Daha bakın burası da mühim. Zaten bu mektubu aslında biraz burasıyla alakalı okuyoruz. Ve fazileti mevti taun. Taun hastalığından vefat etmenin fazileti. Taun ne demek? İşte bugünkü bulaşıcı veba hastalığıdır. Virüs dedikleri bugünkü tabirle koronavirüs diyorlar, kovid on dokuz diyorlar vesaire vesaire. İsmi mühim değil. Hastalığın aslında tarzı aynı. Cenab-ı Hak bu hastalığı daha evvelki kavimlere indirdi diyor Allahu Teala e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilinden. Bir kısmını aldı fakat bir kısmını insanların arasında bıraktı. Ne zaman ki insanlarda bir azgınlık tahakkuk ediyor, ne zaman ki insanlarda Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı bazı hususlar devreye giriyor, orada Allah ne yapıyor? Buradan e, kullara dokunuyor. Birçok iddia var. İşte dünyanın düzenini değiştirmek için inşa edildiğini söyleyenler var vesaire vesaire. İlla varakatin. E, Cenab-ı Hak benden habersiz, benim levh-i mahfuzda yazmış olduğum kitabın dışında dünyada hiçbir hareket yoktur diyor. Dünyada ne olup bitiyorsa her şey Cenab-ı Hakk'ın gözetiminde oluyor. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyden. Allah sadece kafirlere mühlet verir ama ihmal etmez. İhmal etmez. Bugün mutlaka cezasını verir. Ve ma münasibu zalik, ve buna münasip bir takım mesel, mesail ile alakalı bir mektup. Ve ba'del hamdeleti ve salavat ve tebliğ davat, hamdele, salvele ve da, e, duaları ulaştırdıktan, Cenab-ı Hakk'a iltica ettikten sonra liyu'lem bilinsin ki enne sahifete şerife el mursele ma'a Şeyh Mustafa, Şeyh Mustafa ile beraber göndermiş olduğunuz kıymetli, şerefli mektup, sahife ne hakkında yazılan? Fi ba'bi taziye. Taziye demek ki İmam e, rahmetullahi aleyhin oğlu, yanılmıyorsam Muhammed Sadık en büyük oğludur ve vefat eden ilk oğludur. Daha vel musibat. Musibetler, başa gelen sıkıntılar ve ölümden kaynaklı taziye ile alakalı yazdığınız mektup. Kat teşerraftü, ben onunla ne yaptım diyor? Şeref yağı doldum. Ne ile? Bir mülahazati mazmuniha, içeriğini, içinde yazmış olduğunuz satırlara bakarak neler bize anlatmışsınız, neler yazmışsınız, acımıza ortak olmuşsunuz, onları okuyarak şeref buldum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu ayeti kerime biliyorsunuz istirca ayeti kerimesidir. Yani Cenab-ı Hakk'a yönelmek, dönmek demektir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Efendimiz başına bir bela geldiği, bir, yani bir sıkıntı, bir imtihan geldiği vakit, bir ölüm haberi aldığı vakit, bir hastalık, bir olumsuz haber kendisine ulaştığında bu ayeti kerimeyi okurdu. İnna lillahi, Allah'tan geldik ve inna ileyhi raciun, yine Allah'a iltica edeceğiz.
İmam devamla diyor ki ve hâzihil musibat, bu musibetler cerahatun fi zahir, zahiri planda evet musibet, bir bela, bir sıkıntı. Velakinnaha, fakat arka planda merahimun fil hakikati. Hakikatte merhemdir. Musibet. Büyükler musibetle alakalı şu sözü beyan ediyorlar. Hadis-i şerif olduğu söylenir. El musab men harumet sevab. Asıl musibet sevaptan, yani Allah katında bizi Cenab-ı Hak katında makbul kul yapacak tavırdan, Cenab-ı Hakk'ın cennetini, rızasını, cemalullah'ı kazandıracak olan sevaptan bizi mahrum bırakan şeydir asıl musibet. Yoksa bedenimizin ağarması, sevdiklerimizden ayrı kalmamız, dünyada istediğimize dünyalık olarak nail olamamamız asla bir musibet değildir kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak yaşamış olduğumuz hayatın geçici bir serüvenden ibaret olduğunu, hani la'ibun ve lehvun ayeti kerimede oyun ve eğlencedir ve zinetün bir takım süslerdir ve tefahurun beyneküm aranızda bir böbürlenmedir ve tekâthürün emâliküm evlat, yani mallarınız ve evlatlarınızla bunların çokluğu ile birbirinize caka satmanızdan ibarettir. Ama Cenab-ı Hak bunu istemiyor. İnne ekremeküm indallahi yetkâküm. Allah katında en kıymetli kul Allah'tan en çok sakınandır. Kul hakkına riayet edendir. Ana baba hakkına riayet edendir. Komşuluk haklarına riayet edendir. Cenab-ı Hakk'ın farzlarına, Cenab-ı Hakk'ın vaciplerine, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerine, müstahaplarına, menduplarına, ahlak-ı umumiyeye riayet eden, içtimai hayatta yaşanılması gereken tavrı ortaya koyarak insanların kendisinden razı olduğu, el müslimu men selimel müslimune min lisani ve yedihi, Müslüman öyle bir kimsedir ki insanların kendisinin elinden, dilinden emin olduğu insandır. Müslümandan zulüm gelmez. Müslümandan kardeşini yaralayacak bir dedikodu, bir gıybet ne yapmaz? Tahakkuk etmez, etmemelidir. Bir müminin kalitesi böyle ortaya çıkar.